Hayırlı geceler arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz iki tülbentin ikisinin de modeli aynı. Bunları gösterme amaçlı buraya kısa bir video yüklemiştim. Fakat açarak şimdi göstermek istiyorum sizlere. Bir yorumda bir arkadaşımız açarak olsaydı gösterseydiniz daha iyi anlaşılırdı dedi. Yarın bunları kargoya vermeden önce kısa bir videoyla açarak sizlere göstermek istiyorum. Hemen şu bordoyu açayım. Alt beyaz olduğu için belki anlaşılmayabilir. Evet. Şimdi bu şekilde gri renk. Griye yavru ağzı çok güzel uyum sağlıyor. Gerçekten çok güzel uyum sağlıyor. Yavru ağzı pırpırlarına yavru ağzı kullandım. Tülbentin rengi nasıl renkse aynı renginden griyi kullandım. Ama bu tülbentin rengi biraz daha açık olsa idi griyi de açık kullanabilirdim. Daha da güzel olurdu. Ama bu da güzel. Bu da güzel ve bu model gerçekten gri ve yavru ağzına uyum sağlıyor. Güzel gözüküyor. Bilmiyorum, bana katılır mısınız? Bakın bu şekilde. Yine alt zemini, zürafasını bu sıklıkta gitmek gerekiyor. Bakın. Ki üstü bu şekilde güzel olsun. Köşemiz bu şekilde. Evet, diğer rengimiz bordo. Görüyorsunuz şu anda. Şimdi birazdan onu açacağım. Ve bunun dört bir kenarı %100 pamuklu kumaşa yaptım. Pamuklu tülbente. Ve 1 metrelik bu tülbentler. Sanırım gösterdim. İnşallah hızlı geçiş yapmamışımdır. İnce ip kullandım. Her zaman söylemiş olduğum gibi çizmelinin ince ipi. 50 numarayla yapacaksanız muhakkak o ipi bayağı bir çekin, incelsin. O şekilde yapın.
İnce iple her zaman iğne oyası çok zarif ve çok güzel durur. Evet, bu gri rengimiz bu şekilde. Bunlar bir kişinin. Yarın bunları kargoya vermeden önce şöyle kısa bir video yapmak istedim sizlere açık bir şekilde. Çünkü oradaki yorum aklıma kaldı ki açarak gösterseydiniz daha iyi anlaşılırdı. Yorumu yapıldı. Onun için şöyle açarak, bunun yapım videosu kanalımda var. Şöyle uzaktan mı tutsam? Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bunu da kendi renginden, bordodan kullandım ve biraz açsın diye koyu bir renk kullanmadım pırpırlarına. Krem renk kullandım. Gayet güzel oldu. Yapan hanımlarımıza tavsiye ederim. Güzel bir model. Yapsınlar, korkmasınlar. Ben yapamam demeyin sakın. Muhakkak yaparsınız. Birinci de olmaz, ikinci de olmaz ama üçüncü de muhakkak yaparsınız siz de. Bakın bu şekilde bunu da gerçekten açık açık gösterdim sizlere. Evet. İnşallah bir aksilik çıkmazsa yarın bunları kargoya vereceğim. Arkadaşlar şimdilik göstereceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.